Bir de bir TP olma işi sıkıntıydı. Kushner'la Cydrex zorlamak isteyebilirler. Sop silah var demişti. Kalkanın arkasına geldi Kushner. Mükemmel pozisyon aldı. İki kill'i birden çekiyor ve belki de roundu kapatıyor.
Yani. Ama nerede bilmiyorlar.
Neki yerden Vandal'ını alacak. Şu anda rakibinin farkında değil. Zaman kazanmaya devam etti. İki tane şok oku ve ultisi var. Bunları kullanmadı.
Süre var mı? Var. Birçok oyuncu kaldı. White Slow şu anda Shorty'ye sahip. Çıkabilecekler. Multiden etkilenmeyen bir isim var.
Oy.
Lusadris.
Şimdi Wtex A tarafında shoulder atan Mersa yakaladı ama yarı yolda yakalanır. Çok iyi kaçtı Deşi ile birlikte. Oxman taretini bıraktı. Hemen taret altında bekleyecek. Açılı bir şekilde gördü onu. Mermisi kaçtı Wtex ama hala oynamak istiyor. Rakibi geldi ve Wtex.
Çok zorladı Oxman.
Yani tek başına 3. kill geldi şimdi. Rakibin üzerine doğru gelecek ve flash asisti aldı takım arkadaşından.
Ay.
Lava'yı da Krostaly vurdu Wtex tek başına. Hiçbir yardım almadan 3 kill aldıktan sonra yardım geldi ve round'u aldırdı takımına.
Yani oh, eyvah eyvah.
Ama daha iyisi olabilirdi.
Eyvah eyvah. Yani maçı kapattıran round bu mu?
İki kişi de buradan gelecekler. Ve şimdi ikinci oyuncuyu da görmüş oldu. Satchel'ı duyduğu anda Cross'u biraz daha geniş almak istedi ama ve sonrasında Anima ile birebir oynayacak ve Anima onu burada bekliyor.
Anima'nın ultisi var.
Favian gördü rakibini. Ve Wallbang headshot peşinden de Wallbang'ler devam etti.
Of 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 of.
İnanılmaz bir 1'e 2 kazandı Favian ve
Burada iki oyuncuyu birden yakalama ihtimalleri var. Hemen bir peek denemesi, ardından mükemmel bir spray transfer ve Oxman Mercy ikilisi hamleyi yapıyor.
Oo!
4 skoru çekiyor. Mükemmel bir bıçak Vitex'ten ama
Smoke içerisinde yakalandı. Kovalamaya başladılar. <laughs> Backside'da onu arıyorlar. Buldular. Çıkmak üzere ama şöyle bir <laughs> tadını çıkardı bu anın Oroni. Oxman'a bıraktı.
Ecel var. O Ecel iki oyuncunun yerini gösteriyor. Bu arada Kraven Rey'nin atladığı pozisyona tam böyle iniş bölgesine mermiyi gönderdi. Gelişine vurdu. Rakip koşmak isteyecek. Bu riskli bir hareket şu anda Kraven'e karşı. Çünkü Kraven yanıyor.
Ama
Ve Lovers Rock desteğe geldi artık 4'e 1 pozisyonda. Verlas'ın işi çok zor. Loita hazırda beklemeye devam ediyor. İlk bir tane paranoya var. Çok etkileyebildi mi rakibi tam olarak emin değilim. Smoke attığı saniye iki oyuncunun yeri belli olacak.
ooo, felaket.
Yani Rose'la beraber aldılar araya, gönderdiler mermiyi. Bu oyunu okuyup çok iyi gelen bir cevap var. Ardından bir de Lar0k yetmezmiş gibi renk tesiri bombayla beraber cevap veriyor. Son bir body shot var ama hiçbir önemi yok. B tarafına doğru gidiyorlar. Site'ın kontrolü tamamen alınmış durumda. Padişah'ın elindeki operatör sonuç getirdi. Kraven arkadan dolaşıp evet Verlas'ı aldı ama yani iki oyuncunun canı şu anda bir mermilik ve Padişah da iyi bir kontrolde. Gördü rakibini, Kraven nasıl olabilir?
Oğlum nasıl oluyor? Kaçırdım şansımı diye düşünüp.
Tiye baka. Kraven geliyor. O ne?
Oo, Kraven geliyor.
Kraven açtı modu.
Kraven geliyor.
Loita da burada. Yani buranın asla kaybedilmemesi lazımdı. 3'e 1'e kadar geldi.
Çok büyük hata.
Smoke'tan çıktığı saniye.
Çok büyük hata. Çok büyük hata.
Yine Kraven, yine Kraven. Yani burada çok fazla iş yapmış elinde Outlaw'la beraber hemen bir asit havuzu kullandı. Ama en azından bir silah alacak yerden.
Oo!
Burzzy 2 indirmiş, yetmedi bir mermi daha Burzzy'den.
Oy oy oy.
Smoke tazelendi. Girdiği saniye Eagle biçebilir. Dikkatli olunması lazım.
Oo.
Silahını değiştirdi.
Oo.
Attı mermilerini, sarsmadan etkileniyor. Hemen bir paranoya elden çıkarttı ama vakti var mı diye bakıyorum. TP ile beraber geçti. Bunu duymamış olma ihtimalleri var. Asit havuzunun ucunda duruyor.
Bakılmayabilir en azından şu saniye ve İmonata yürüdü. Onu gördü ve ikinci oyuncuya da spray transferle beraber ikinci kill.
Smoke bırakıldı. Kraven gördü rakibini. İlk headshot'ı göndermeyi başarıyor. Ardından Loita'dan gelen bir tane skor var. Şimdi kafes kullanıldı. Site'a doğru bir geçiş denemesinde kimi attı, kimi vurdu. Lar0k perdenin ters bölgesinde ama Cirain'e dönmeleri lazımdı.
Eyvah eyvah.
Cirain atışlarını kaçırırken Lar0k yakalıyor fakat VanTT
Sürpriz oldu galiba. Atlayınca Verlas peek alamadı. NTT yalnız pitten geldi.
yakın.
Şimdi oraya doğru baskı yok. Üzerine doğru Glove uçarak geldi.
Of.
Havada mermileri böldü resmen ve
Evet. Bu arada arkadan gelmişlerdi.
Eagles Oxman'ı bulmuş. Oo, iki tane kill.
Nasıl?
Arkadan da gelen Mersa var ve son kalan Krostaly olacak. Onun için de zor bir clutch pozisyonu ama Berk'teki oyuncuyu vurdu. Arkayı da vurdu. Son kalan bir anda Oroni yakın mesafede ve Krostaly 4 kill ile beraber harika bir clutch oynadı ama